Evet arkadaşlar, bu videomuzda uygulamamızın random kısmının tasarımını halledeceğiz. Öncelikle şunu Random Generator olarak değiştirelim. En üste doğru alalım. Üste alalım, yukarıdan bir kırk sekiz kadar aşağı indirebiliriz. Alt bağlantısını şimdi koparacağım. Text style'ını bold yapalım. Text size'ını da yirmi dört yapalım. Tamamdır. Design kısmına gelip buradan gerekli itemları çekeceğiz. İlk önce layout, front layout alalım bir tane. Bunun içinde üç tane text'imiz olacak. Daha sonra bir tane butonumuz olacak. Daha sonra number girilen inputlarımız olacak. Tamamdır. Şimdi split kısmına gelip tasarımı tamamlayalım. İlk adet kısmı olacak. Daha sonra şurası max olsun. Burası min olsun. Şimdi bunun I D'sini değiştirebiliriz. E D T T X T adet yapıyorum. E D T T X T max yapıyorum. E D T T X T min yapıyorum. Butonumuzu da B T N random yapalım. Tamamdır. Şimdi şunların bağlantılarını yapalım. Ee, aynı sırada yapsak şunları. Üstlerini birbirine bağlarsam aynı sırada olur. Ona göre bir ayarlama yapabiliriz. Böyle yapalım. Bunu da buradan, buradan bağlayalım. Butonumuzu da şu şekilde bağlayabiliriz şimdilik. Aşağıdan, soldan, sağdan yapalım, onu ayarlarız. Şimdi bunu üstüne otuz iki verdik mi hepsi aşağı inecektir.
Şu genel çerçeve constraint layout'a tıklıyorum. Bunu da yukarıdan biraz vermek istiyorum. Şu bağlantıyı yapmamışız fakat. Şöyle yukarıdan otuz iki verirsek biraz aşağıda bulunsun. Sağdan yirmi dört versek, bunu da şöyle bağlarsak aynı hizaya gelecektir. Bunu şöyle bağlayalım. Tamamdır. En sol alıp otuz iki verelim şimdilik. Tamamdır. Bunlara sağdan biraz daha verebiliriz. kırk sekiz olsun. Bunları da soldan kırk sekiz verelim. Tamamdır. Butonu sağını şuraya bağlasam. Şöyle yaparsak. Yukarıdan bir yirmi dörtlük versek yeterli olacaktır. Şimdi şunların da aralarını açmak lazım. Yukarıdan on altı verelim. Şu üst bağlantıyı şöyle yapsak. Tamam. Tamamdır. Güzel gözüküyor. Şimdi yine constraint layout seçip layout width'ini wrap content diyorum. Layout height'ını da wrap content diyorum. Bunu da sağdan, aşağıdan, soldan yapacağım. Yanlışlıkla şeyini değiştirdim sanırım. Tamam. Yukarıdan en yukarıya alalım. yirmi dört verelim. Tamamdır. Şimdi buraya design kısmından layout'lardan önce containers'tan scroll view alıyoruz. Daha sonra onun içine de bir tane layout'tan linear layout vertical olan alıyoruz aşağı yönlü. Tamamdır. Scroll view'un içinde gözüküyor. Scroll view'u birazcık küçültüp böyle sağdan, soldan ve aşağıdan bağlayacağım. Bunun içini boş bırakacağız. Buna başka bir X M L dosyasından başka bir tasarımı for döngüsü içine atmamız gerekiyor. Şimdi başka bir X M L dosyası oluşturalım. New layout resource file diyorum. Bu da progress bar olsun. Tamamdır. Bu progress barımızda bir tane constraint layout atıyoruz. Küçültebiliriz şimdilik.
Bunun için de bir tane text alalım. Max ve min olacak. Şurada da sonuç olacak. Bir tane de progress bar alıyoruz. Widgets'tan aldım bunu. Şöyle büyütebiliriz. Tamamdır. Şimdi bu bağlantıları yapalım. En dıştakini sağ sol ortalı. Bunun bir önemi yok aslında. Şimdi şöyle dursun ortada. Bunu yukarıdan bağlayalım. Şöyle bağlayalım. Bunun üstüne, şunun üstüyle bağladım. Üstünde şunun üstüyle bağladım. Sağdan verelim. Split kısmına gelip uzaklaştırmaları yapalım. Üstten otuz iki. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Şu bağlantıları tam istediğim gibi olmamış. Kopartalım. Şöyle kopartalım bunu. Tamamdır. Şöyle bağlayalım. Sondakini de kopartalım. Tamamdır. Üstleri böyle bağladım. Soldan otuz iki verdim. Sağdan da otuz iki verelim. Aralarındaki boşluk eşit zaten. Şöyle biraz daha açabiliriz. Aslında bunlar sıfır kalsın. Tamamdır. Burada sonuç yazacak. Ee, işte yüzdelik değeriyle birlikte burada min yazacak. Burada da max yazacak. Bunların da I D'lerini değiştirdim. T X T sonuç yapıyorum. T X T min yapıyorum. T X T max. Şöyle küçük harf yapalım. Progress bar'ın ismini de Progress bar bir yapalım. Tamamdır. Layout width'ini yine wrap content, wrap content yapıyorum. Aşağıdan bağlamamışız. Şöyle bağladık. Aşağıdan da bir otuz iki verelim. Tamamdır. Hmm. Sağ sol verelim. Tamam. Şimdi istediğimiz gibi oldu. Tasarım bu kadardı. Bir sonraki videoda işlevsel hale getireceğiz. Görüşmek üzere.